Anlamı yeniden yazmak, ilişkinizin hikayesini kim yazıyor? Bugün sizinle, ilişkilerin anlatı boyutuna odaklanacağız. Her ilişkinin bir anlatısı vardır. Kimi kendiliğinden gelişir, kimi dışarıdan şekillenir. Ama çok az çift bu anlatının nasıl yazıldığını fark ederek yaşar. Peki siz ilişkinizde hangi anlatıyı taşıyorsunuz? Ve daha önemlisi, bu hikayeyi gerçekten birlikte mi yazıyorsunuz? Danışmanlık dilinde bunu ilişkisel anlatı olarak tanımlıyoruz. Yani bireylerin ilişki geçmişine, yaşanan olaylara, kırılmalara ya da iyileşmelere nasıl anlam yükledikleri. Biz hep böyleyiz. Ne zaman denesek yine olmuyor. En başta zaten çok severek evlenmiştik. Bu cümlelerin her biri, ilişkiyi yazan satırlardır. Ve zamanla bu satırlar, davranışlarımızı ve beklentilerimizi yönlendirmeye başlar. Sizden küçük bir zihinsel egzersiz yapmanızı isteyeceğim. İlişkiniz bir film olsaydı, adı ne olurdu? Bu sorunun amacı ilişkiye uzaktan, sembolik bir gözle bakabilmenizi sağlamaktır. Çünkü metaforlar, duygulara ulaşmanın en yumuşak yoludur. Bazı çiftler, ikinci şans, diyor. Bazıları, sessizlik ve sabır. Siz ne dersiniz? Eğer eşinizle birlikte izliyorsanız ya da bu soruyu seans dışında düşünmek isterseniz, aşağıdaki üç adımı birlikte uygulayabilirsiniz. birinci. Geçmişte birlikte yaşadığınız olumlu bir anıyı seçin. ikinci. O anda hangi duygular ön plandaydı, ne işe yarıyordu? Üçüncü. Bu anı ilişkinizin bugünkü bağlamına nasıl taşıyabilirsiniz? Bu uygulama, anlatıya yeni bir bakış kazandırmak için önemlidir. Çünkü geçmişi anlamlandırma biçimi değiştikçe, davranış kalıpları da dönüşebilir. Anlam, ilişkisel süreçlerde pasif bir olgu değildir. Tam aksine, yönlendirici ve şekillendirici bir unsurdur. İlişkinizi yazan cümleleri fark ettiğinizde, onları dönüştürme gücünü de kazanırsınız. Unutmayın, travma kadar umut da hatırlanabilir. Bugünkü çalışmamızda geçmişten bugüne gelen anlamların ilişkisel bağ üzerindeki etkisini fark ettik.